Oo Rot, sen nerelerdesin? Sen nerelerdesin Rot? <laughs> Ne zamandır yoksun piyasada? Ne? Anam, anam, anam. Oğlum, oğlum. Nerelerdesin sen? Ne yapıyorsunuz? Oy, oy, tamam, tamam ben de seni özledim. Ben de seni özledim oğlum. Vallahi özledim. <laughs> Oğlum, oğlum. Oy babacı yesin bunu. Ben oğlumu kaç defadır geldim. Kaç defadır geldim. Rot nerede dedim. Rot ne yapıyor dedim. Rot nerelerde dedim. Ama baktım ki Rot yok piyasada baba. Aa, yavaş yavaş. Yavaş, acele etme, acele etme. Al çocuğum. Al çocuğum. Gel. Rot. Rot bırakıyorsun ya. Yemiyorsun, engel doluyorsun. Buna vereyim. Rot lütfen <laughs> sen görmeyen ne olmuşsun böyle? Aa. Yiyin hadi yiyin. Evet. Geçtik. Ne yapıyoruz? Gel bakayım. Gel bakayım. Koş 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 koş. Çabuk çabuk. Koş gel bakayım. Herkes alsın. Herkes alsın. Bu poşetçi poşetçi nerede onu görelim. Şuraya bakayım hele. Gel bakayım kardeş. Poşetçi! Bu kim? Yok. Şöyle tut bakayım bir. Şöyle gel bakayım hocam. Ya hayır, o normalde burada. Bir yere gitmez. Bir dakika lan, bir koku aldım lan. İki dakika gelir misin? Evet. Taşı koyalım üstüne düşmesin. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Baba. <laughs> Ne haber? Ne haber? Nasılsınız?
Oh, çelme takma yok ama. Çelme takma yok. Kangal koca kafa koş bakayım alttan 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 gir. Alttan gir, tele takılma. Eğil eğil gel buraya. Gel buraya. Ulu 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 ulu. Ulu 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 ulu. Ulu ulu. Aslanlarım benim aslanlarım. Et getirdim, mama getirdim. Evet toplar. Aslan oğlum benim, güzel oğlum benim. Aferin benim oğlum. Akıllı oğlum. Hadi. Tamam sen de seviyorsun. Sen de, sen de seviyorsun. Hangi birinizi seveyim sizi? Hangi birinizi? Al, tamam kıskanma yok ama ya. Aa, hadi. Hadi. Hadi et zamanı. Et. İlla vur diyorsun. İlla vur diyorsun. Gel. Hadi bakayım. Haydi. Et zamanı. Yavrularım benim, yavrularım. Allah! Haydi gel. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Güldü. Güldü. Güldü sen çok fenasın. <laughs> Çok fenasın çok. Aferin benim. Çok güzelsin. Çok güzelsin sen. Hadi. Hadi. Ne yapıyorsunuz? Poşetçi nerede lan? Poşetçiyi göremiyorum ben dünden beri. He? Poşetçi! Olmaz ki baba la. Topla! Koş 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 koş. Gel.